Rajdeep! Nereye kaçıyorsun? Dur! İn aşağı! Sana haddini bil demiştim.
Ne haddi? Kimsin ya sen? Polis misin? Hakim misin de bana emir veriyorsun ha? Sen dünyanın en dürüst insanısın, tamam? Ama ben de en utanmazıyım. Sınır tanımıyorum, anladın mı? Hiç kimse bana kural koyamaz. Söylesene doktor. Başka birinin malını nasıl sahip? O benim Sen neden onu koruyorsun? Bu olanlar var ya daha hiç. Bu daha fragman. Asıl filmi henüz görmedin. Öyle videolar yayınlayacağım ki insan içine çıkacak yüzünüz kalmayacak, anladın mı? Yerin dibine gireceksin.
Rajdeep!
Sen ve karın bizim aramızı açtınız. Madem size bir hizmetçi lazımdı bana söyleseydin ya. Artık internetten de hizmetçi bulabilirsiniz. Yoksa başka bir niyet mi vardı? Hı? Öyleyse sana bir video izleteyim mi? Mükemmel bir video. İzlesene şunu hadi. Ah! Ah! Nandini görmüyor musun? Hepsi senin yüzünden. Eşler kocalarını korumaz mı? Neye sebep olduğuna bak.
Artık Nandini ile sadece özür dilemek için konuşabilirsin, o kadar. Hadi özür dile.
Bunu ona ödeteceğimden emin ol. Beni onun için dövüyorsun ya. Ben de onu yakaladığım zaman aynı şekilde döveceğim.
Yeter! Eğer elin ayağın tutarsa dövebilirsin. İşte o kadar. Nandini'den özür dile.
Baksanıza. Bir de doktor olacak. Beni ulu orta yok yere dövüyor. Bir de karımla arama girip duruyor. Barış yanlısı gibi davranıyor ama bana yaptığını gördünüz mü?
Kadının kocası sen misin?
Evet. Kocası benim. Size evlilik cüzdanımı gösterebilirim.
Tabii, elbette sana yardım ederiz. Doktor bey, tek başınıza halleder misiniz yoksa yardım edelim mi?
Özür dile Rajdip. Nandini'den özür.
Tamam. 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 Özür dilerim. Çok özür dilerim Nandini. Özür dilerim. Beni affet. Tüm o fotoğrafları ve videoları sileceğim. Zaten gördün, telefonumu da kırdı.
Aman tanrım Kunal. İyi ki evdeydin bugün. Yoksa neler olurdu düşünemiyorum.
Rajdeep şeytanın vücut bulmuş hali.
Nandini. Kızım lütfen beni affet.
Büyükanne.
Ben senin o serseriye bir şans daha vermeni istedim. Keşke sana fırsatın olduğunda onu hapse tıktırmanı söyleseydim. Radika, seninle ilgili bir sürü şikayetim var. Neyse, bunun hakkında konuşmayacağım. Ne yaptıysan yaptın artık. Ama oğlunu düzgün yetiştirdin. Ona doğru eğitimi verdin. Onun bebeklerle oynamasını engellemeyen tek kadındın. Bu yüzden de kadınlar ve erkekler arasında bir ayrım yapmıyor. Bir kadın oyuncak bebek değildir ve senin oğlun da bunu çok iyi bilir. Bundan dolayı seninle gurur duymamız gerekir. Elbette bu aramızdaki farklılıkları ortadan kaldırmaz. Ama bu konuda oğlumuz gerçekten mükemmel biri. Eğer ayağa kalkabiliyor olsam ne yapardım biliyor musun? Ayağa kalkar ve sana selam dururdum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.